Sorun şu değerli dostlar.
Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın, Anayasa Mahkemesi'nin MİT ile bazı kamu görevlileri hakkındaki ceza soruşturmalarını Başbakan iznine bağlayan düzenlemenin iptali istemini reddetmesine tepki gösterdi. Adana'daki program kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi il binasında düzenlenen basın toplantısında gazetecilerin sorularını cevaplayan Gökhan Günaydın, konuyu Türkiye için gösterge niteliğindeki tartışma alanlarından birisi olarak değerlendirdi. Günaydın, bu yasanın Anayasa Mahkemesi'nce anayasaya aykırı bulunmaması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusunun reddedilmesi olsa olsa Yüksek Mahkemenin bugün içinde bulunduğu durumun göstergesi açısından anlamlıdır dedi.
Türkiye'de 34.500 köy var. Bu büyük şehir, bütün şehir ilan edilen 29 kentteki bu Türkiye için gösterge niteliğindeki tartışma alanlarından bir tanesidir.
Hukukun en genel ilkelerinin çatır çatır ihlal edildiğini iddia eden Günaydın, Anayasa Mahkemesi'nin bundan hukuka aykırı bir durum göstermediğini savundu. Günaydın, herhalde bu da Türkiye'deki sadece ilk derece mahkemeleri açısından değil, temyiz merci ve yüksek yargı açısından da bulunduğumuz noktayı göstermesi açısından anlamlıdır ifadelerini kullandı.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusunun reddedilmesi olsa olsa Anayasa Mahkemesi'nin bugün içinde bulunduğu durumu göstermesi açısından anlamlıdır.
Hiçbir makam ve mevkiinin kimseyi soruşturmadan ari bir noktada tutmaması gerektiğini vurgulayan Gökhan Günaydın şöyle devam etti. Bugün Türkiye'de genelkurmay başkanları yargılanıp içeriye alındılar mı? Daha haklarında hüküm verilmeden genelkurmay başkanları tutuklu olarak yargılanmaya devam edilmiyor mu? MİT mensupları haklarında savcıların ortaya koyduğu iddianamelerle çok vahim söylemler vardı. Savcılar yaptığımız araştırmalar sonucunda gördük ki MİT mensupları terör örgütlerinin içerisine sızmışlar. Bunda anormal bir şey yoktur. Ancak suça ortak olduklarına ilişkin elimizde bilgi ve belgeler var. MİT mensuplarının terör örgütlerine sızması ortada suç işleme özgürlüğünün kendisine vermiyor. Siz ortada suçu önlemek için bir faaliyette bulunmalısınız diyor. Bu nedenlerden dolayı MİT mensuplarını ifadeye çağırıyor. Başbakan diyor ki Hakan Fidan'ı ifadeye çağırmak beni ifadeye çağırmak değildir. Peki nerede kaldı hiçbir makam ve mevki kimseyi soruşturmadan ari tutamazdı. Derhal bir özel yasa çıkartarak MİT mensuplarını koruma altına aldılar dedi.
Bugün Türkiye'de Genelkurmay Başkanları yargılanıp içeriye alındılar mı? Daha haklarında hüküm verilmeden Genelkurmay Başkanları tutuklu olarak yargılanmaya devam ediliyor mu? Ediliyor değil mi? Peki MİT mensupları hakkında savcıların ortaya koyduğu iddianamelerde çok vahim söylemler vardı. Şunu söylüyordu savcılar.
MİT mensupları yaptığımız araştırmalar sonucunda gördük ki terör örgütlerinin içerisine sızmışlar. Bunda anormalde bir şey yoktur. Ancak suça ortak olduklarına ilişkin bilgiler, belgeler var elimizde.
Hukuk Fakültesinin birinci sınıflarında öğrencilere hukuk kuralları genel, soyut ve objektif olmalıdır. Yani kişiye özel kanun çıkartılamaz kuralının öğretilerini hatırlatan Günaydın, bir kanun çıkartılırsa herkesi nasıl etkilemesi gerekiyorsa etkiler. Burada açıkça yürütülmeye çalışan bir çalışmadan MİT mensuplarını kurtarmak için ivedilikle ve somut bir biçimde onları tarif eden bir yasa çıkartılmıştır diye konuştu.
Arkadaşlar, hukuk fakültelerinde birinci sınıfta insanlara şu öğretilir. Hukuk kuralları genel, soyut ve objektif olmalıdır. Yani kişiye özel kanun çıkartamazsınız. Yürütülmeye çalışılan bir soruşturmadan MİT mensuplarını kurtarmak için ivedilikle ve somut biçimde onları tarif eden bir yasa çıkartılmıştır.